Buyurun.
Vermidon.
Amına koyayım nerede yazıyor Vermidon?
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda He hatırladım tamam.
Form. Amına ben ne oluyor be? Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu kokmuyor ki.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
hocam, hocam. Sigara hocam, hocam. Anne gözüm yanıyor ya.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Ölüyoruz amına kodum.
İyi mi?
Sağ olun, çok güzel. Demek üç. Lan geçene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın, soru yanlışmış ya! <laughs> Ananı sikeyim. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Yalnız renkler çok güzel.
Lan oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ne bu çocuğu sen kime şu?
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be! Ya bu güzel.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Geçsenize böyle.
Aykut!
Hocam vallahi.
Ne bakıyorsun?
Ya ama ne yapıyor? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Evet, başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum. <laughs> Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer, aferin sana. Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? sekiz daha üç oradan altı sekiz on.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikeceğim kapısını, al şunu. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire aykut feed ceza at hotmail nokta com. Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Önemli değil baba, ne olacak sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri atarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana, ana. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Tamam baba kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ya oyun gitti, niye çıkıyorsun? Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız?
Ben bir davarım. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Yes, yes, okay, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü ayet. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Everybody wants your body, so let's jack.
Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Lan bok mu yedim ben? Hadi abi. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Bravo. Ayağına nazar değmesin. Ne oluyor? Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani bu kadrosu var. Doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesel
Yeah. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Aslanım Allah şerefsiz seni. Lan. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim.
Bana para ver, bana para ver. Erkekler. Kadınlar.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler.
Necmi abi gözünü siktin.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o evet. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin beni ama. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular.
Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben.
Kızım sen mi ben mi? Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatım.
Matematik hocanı sikeyim.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Pokemon garı kaçıyor. Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Aa, Avon kataloğu.
Amına koyayım alev alacaksın yavaş.
Bir devrimci vardı. Guerra, Guerra, Che Guevara.
Anasının amı. <laughs> Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne suyu.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle.
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. O kız buraya gelecek lan. L Y S'nin zor olduğunu söyleyen öğrenciler en çok tarih bölümünde zorlanmış. Amınıza kocama susun götler. Lan ne sıkıcı düğün aman sıkıcı. Ay ödümü sıçırdın.
Tomorrowland.
Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Sikişen Ses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses.
Alemsin.
Siz de. Ne dedin sen? Sikerim belanı ha yavşak.
Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha.
Buradan Bülent Ersoy'a da sesleniyorum. Bülent'ciğim sen bir transseksüelsin.
Tokadı bir basarım, resmini çıkarırım orada.
Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları, vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Bağırma lan milletin içinde!
Sen kimsin?
Ya sen kimsin ya sen kimsin?
Sen kimsin ki be?
Sen adını söyle.
Tomorrowland.
Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra.
Tomorrowland.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Every time I come out, you got to set it, then I gotta go and then I gotta get it.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendin dedi al kendin dedi.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun.
I ain't playing around. Make one false move, I take it down. Get
Beni beni bu işe karıştıran seni yavşak enişten.
İlahi ya Rabbel Alemin, kesilen bu kurbanı, açılan bu merasimde.
I ask my mother what
Hadi yürü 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 işine bak, bana yalan çok. Hadi yürü yürü.
Tomorrowland. Tomorrowland.